Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul eylesin inşallah. Biraz geç oldu ama ancak bu videoyu paylaşabildim. Daha önce de çekmiştim ama bir türlü fırsatım olmadı. Bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Ramazan ayında olduğumuz için size fikir olsun. Güzel bir sebze yemeği, karnabahar sote yapacağız. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın ve hemen uzatmadan tarife geçiyoruz. Şöyle bir tavayı ocağa aldım. Yarım fincan sıvı yağ ekledim ve yarım ay şeklinde doğramış olduğum bir soğanı ekleyip kavurmaya başlıyorum. Bu arada karnabaharları biraz haşladım. Diri bir şekilde onları ayırdım. Orayı çekmedim, sizinle paylaşmadım. Soğanları kavururken ben genelde içine biraz toz şeker varsa küp şeker bir adet koyarsanız çok iyi olur. Hem gazını alır hem çok da güzel karamelize olur. Bir çay kaşığı toz şekeri ekledikten sonra soğanlarımızı karıştırarak kavuruyoruz. Bu arada ben e, havuçlarımı da doğradım, hazırladım. Normal bildiğiniz havuç ama köy havucu olduğu için şöyle size rengi farklı gelebilir. İki havuç doğradım ve biraz e, tereyağı ekledim soğanlarıma, ayrı güzel bir lezzet veriyor. Soğanlar iyice kızarmadan, çok öldürmeden havuçları da ekliyorum. Çünkü birlikte kavrulsun istiyorum. Zaten karnabahar da girince biraz daha da kavrulacak. O yüzden çok da kızartmadan kavurmaya gerek yok. İyice öldürmeden malzemelerimizi ekliyoruz. Ve size bir püf noktasını söyleyeceğim karnabahar için. Şu karnabaharları şu şekilde doğradım ve haşlarken suyuna biraz tuz ve limon sıktım. Beyaz kalması için limon kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyin, göreceksiniz. Bu yemeği karnabaharı haşlamadan da yapılabilir. Ben böyle e, çok değil, az bir haşladım. Hani e, diri bir şekilde. Ve üzerine yoğurt sos hazırlayacağım. Tabi size kalmış, zevkinize göre. Ben e, üzerine biraz yoğurt koyacağım. İki diş sarımsak doğrayıp içine koydum. Bir taraftan da şöyle karıştırıyorum. Kapağını örtüyoruz ki e, havuçlar da pişsin ve karnabaharlarımız da biraz diri, bildiğiniz gibi. E, dediğim gibi yani e, çok pişirmedim çünkü haşlama aşamasında. Kapağını örtüp bir süre bu şekilde pişireceğiz. Ondan sonra açık bir şekilde e, karıştırarak kavuracağız. Soğanların karamelize olmasını sağlayacağız. Şöyle bakar mısınız? Soğanlar karamelize olmaya başladı. Bu soğanı bu şekilde olması çok güzel bir tat veriyor. Mutlaka yemeklerinde soğanı karamelize edin ve yemeğe muhteşem bir tat bırakıyor.
Kapağını kapatmamızın sebebi de bu. Hem yanmayacak hem sık sık karıştırmayacağız ki soğanlar zaten karıştıkça o hep dibe çöküyor ve karamelize oluyor. Ve yemeğimiz pişmiş sayılır. Tuzunu da ayarlıyoruz. Baharat, istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Şöyle ben biraz karabiber ekliyorum. Baharat e, tüm yemeklerde olduğu gibi damak zevkinize göre kesinlikle size kalmış bir şey. Hangi baharatı seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Ve yarım limon şöyle biraz suyunu sıkıyoruz. Şöyle hafif bir ekşimsi olmasını eğer seviyorsanız. Ve inanın ki çok lezzetli ve üstelik pratik. Hemen bir tarafta yemeğinizi yaparken bir taraftan da böyle karıştırıyorsunuz. Hemen e, soteniz oluyor. Biraz da şöyle kırmızı toz biber koydum içine. Üzerine de e, dökeceğiz. Ama istiyorsanız içine de koyabilirsiniz. Acı seviyorsanız benim gibi acı toz biber biraz koyuyorsunuz. Ve yemeğimiz servise hazır. Muhteşem, çok lezzetli. Dediğim gibi isterseniz yoğurt dökmeyebilirsiniz. Ama seviyorsanız kesinlikle sarımsaklı yoğurt muhteşem oluyor. Üzerine şöyle yoğurdumuzu da gezdirdikten sonra ve yağda yaktığımız kırmızı toz biberi de döküyoruz. Son dokunuşları yaptık. İnanın ki acayip lezzetli. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Klasik karnabahardan vazgeçeceksiniz. Evet. Nasıl görünüyor? Lezzetli de görünüşü kadar muhteşem. Mutlaka deneyin. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.